Sevgili arkadaşlar, bu videoda temel insan gereksinimleri ile ilgili sorular hazırladım. Vaka soruları üzerinden e, gereksinimlerin ne olduğunu şıklarda bulmaya çalışacağız. İlk vakamızla başlayalım. E, yetmiş dokuz yaşındaki yalnız yaşayan bir kadın hasta hastaneye dehidratasyon ve bilinç bulanıklığı şikayetiyle getirilmiş. Hasta su içmeyi unuttuğunu ve yorgunluk hissettiğini söylemekte. Fiziksel muayenede kilo kaybı, kuru cilt ve hipotansiyon gözlemlenmiştir. Sorumuz bu hastada öncelikli olarak hangi temel insan gereksiniminin karşılanamadığı söylenebilir. Soruda aslında birkaç seçenek var ama özellikle dehidratasyon, su içmekle ilgili konulara yer verilmiş ve su içmekle ilişkili görülebilen semptomlara yer verilmiş. Şimdi şıklara baktığımızda uyku ve istirahat diyor, sosyal iletişim, yeterli beslenme ve sıvı alımı, duygularını ifade etme, çalışma ve üretkenlik. Sorumuz aslında çok basit. C şıkkı yeterli beslenme ve sıvı alımı. E, çünkü burada vakamız da sıvı kaybı yani dehidratasyon ve buna bağlı bilinç değişikliği ile ilgili vakamız. Ve bu durum Henderson'ın yeterli yiyip içmek gereksinimiyle doğrudan ilişkili. İletişim veya duygusal ifade bu durumda ikinci öneme sahip. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Şimdi yoğun bakımda yatan otuz beş yaşındaki erkek hasta solunum cihazına bağlı. Bilinci açık ancak konuşamamaktadır. Anksiyete düzeyi artmış, göz temasıyla çevresine tepki vermektedir. Sorumuz, hemşire bu hastanın hangi temel gereksiniminin karşılanması için öncelikle müdahale etmelidir diyor. Ee, solunum, duygularını ifade etme, uyku, eğlenme ihtiyacı ve çevresel güvenlik. Ee, şimdi burada esas olan şey evet solunum cihazına da bağlı ama bilincinin açık olup konuşamaması ve göz teması ile iletişim kurması. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı duygularını ifade etme olacak. Ee, burada solunum cihazına bağlı olmak fizyolojik bir ihtiyaç gibi görünse de cihaz zaten bu ihtiyacı karşılıyor. Hastanın konuşamaması anksiyete ve stres yaratmakta. Bu nedenle hemşire de alternatif iletişim yolları yani göz kırpma tablosu, kartlar ve benzeri kullanarak bu hastanın duygularını ifade etmesine yardımcı olmalıdır. Kemoterapi süreci devam eden yirmi iki yaşındaki kadın hasta saç dökülmesi nedeniyle aynalara bakmak istememektedir. Kendisini toplumdan izole etmektedir. Ee, burada sorumuz hemşirenin bu durumla ilgili bakım planı oluştururken hangi temel gereksinimi öncelikle ele alması gerekir şeklinde. Uyku düzeni, estetik kaygılar, sosyal ilişkiler kurma, dini ibadet ve solunum desteği gibi.
Burada evet, yani kadının saçı dökülüyor, aynaya bakmak istemiyor ama esas olan kendisini toplumdan izole etmesi. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı sosyal ilişkiler kurma olacak. Burada saç dökülmesi sonrası sosyal izolasyon bireyin sosyal ihtiyaçlarını karşılayamadığını gösterir. Henderson'ın başkalarıyla ilişki kurmak gereksinimi temelinde hemşire sosyal desteği artırmalı ve hastanın kendine güvenini yeniden inşa etmelidir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Parkinson hastalığı tanısı konmuş olan altmış sekiz yaşındaki erkek hasta yürümede zorluk yaşamaktadır. Evde yalnız yaşıyor ve banyo gibi alanlarda düşme riski taşımaktadır. Bu durumda hemşirenin öncelikli hedefi aşağıdaki temel insan gereksinimleri hangi temel insan gereksinimiyle ilişkilidir? Vücut atıklarını atmak, hareket etme ve uygun pozisyon alma, duygularını ifade etme, uykuya geçiş, giyinip soyunmak. Yani sorudan da anlaşılacağı gibi e, hareket etme ve uygun pozisyon alma. Çünkü Parkinson hastalarında mobilite yani hareketlilik ve dengenin korunması temel bir güvenlik sorunudur. Hemşirenin önceliği hastanın düşmesini önleyecek çevresel düzenlemeleri ve hareket desteğini sağlamaktır. Lise öğrencisi olan on yedi yaşındaki bir genç hasta depresyon tanısıyla psikiyatri servisinde yatmaktadır. Günde on altı saat uyuduğu, sosyal aktivitelerden çekildiği ve hiçbir şeyin anlamı yok dediği bildirilmiştir. Bu hastada en çok hangi temel insan gereksinimi baskı altında kalmıştır? Uyku düzeni, öğrenme ve keşfetme isteği, sosyal güvenlik, kendini ifade etme ve eğlenceye katılma. Yani soruyla ilişkili olarak aslında bütün şıklarda bir problem varmış gibi görünüyor hastamızın. Ama esasen burada hiçbir şeyin anlamı yok dediği için öğrenme ve keşfetme isteği olacak. Çünkü hastanın yaşadığı durum anhedoni yani zevk alamama, merak duygusunun ve yaşama karşı motivasyonun zayıfladığını gösteriyor. Bu durumda Henderson'ın öğrenmek, keşfetmek, merakı gidermek gereksinimiyle doğrudan ilişkilidir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Yeni doğan bebeğini kay-, yeni doğan bebeğini kaybeden anne ağlamakta ve hemşireyle konuşmayı reddetmektedir. Gözlemlenen bulgulara göre annenin ibadet etmek istediği ancak uygun ortamın sağlanmadığı anlaşılmıştır. Bu vaka kapsamında hemşire aşağıdaki gereksinimlerden hangisini karşılamaya öncelik vermelidir?
Sosyal etkileşim, uyku ve istirahat, dini inançlarını yaşama, beslenme ve sıvı dengesi, kişisel hijyen. Aslında çok basit. Yani ibadet etmek istiyor ama uygun ortam yok. Dini inançlarını yaşama olacak. Bu tür travmatik durumlarda aslında hastanın, bireyin başa çıkma mekanizmalarından biri de inanç sistemi. Henderson'ın inançlarına uygun olarak ibadet etmek gereksinimi doğrultusunda hemşire uygun ibadet koşullarını sağlamalı. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Kalça protezi operasyonu sonrası taburcu edilen yaşlı bir kadın evinde tek başına yaşıyor. Hareket kısıtlılığı nedeniyle ev temizliğini yapamıyor ve kişisel hijyenini ihmal ettiği fark ediliyor. Bu durum aşağıdaki gereksinimlerden hangisiyle en yakından ilişkili? Uygun pozisyon almak, vücudu temiz ve bakımlı tutmak, beslenme alışkanlığı, duygularını ifade etmek, uyum sağlamak. Yani hareket kısıtlılığı ile ilişkili uygun pozisyon almak da olabilirdi. Ne bileyim, e, hareket edememekle ilişkili beslenme alışkanlığı da olabilirdi. Ama soruda esas olan e, temizlik yapamıyor olması. Hem çevresel temizlik, ev temizliğini yapamıyor olması hem de kendi kişisel hijyenini sağlayamıyor olması. Dolayısıyla cevabımız vücut temiz ve bakımlı tutmak olacak. Çünkü burada hareket kısıtlılığı hijyen ihtiyacını doğrudan etkiliyor. Hijyenin de sürdürülememesi enfeksiyon riskini artırır ve kişinin öz saygısını azaltabilir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Bir hemşire hastasının her sabah Kur'an okuyarak güne başlamak istediğini öğrenmiştir. Ancak hastanede odası sürekli değiştirildiği ve dinlenme saatleri bozulduğu için bu alışkanlığı sürdürememektedir. Bu hasta için öncelikli olarak hangi hemşirelik müdahalesi uygundur? Hastanın ilaçlarını yeniden düzenlemek, odaya misafir kabulünü kısıtlamak, bireyin ibadet için uygun bir ortam yaratmak, sabah aktivitelerini arttırmak, diyetini yeniden düzenlemek. Ee, tabii yani bu sorudan da anlaşılacağı üzerine e, bireyin ibadeti için uygun bir ortam oluşturmak. Burada yapması gereken e, dini e, uygulamalar işte kişinin ruhsal dengesi ve kimliği için önemli. Hemşire de hastanın inançlarını uygulayabileceği sessiz ve özel bir alan sağlayarak gereksinimini karşılamalı. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Ameliyat sonrası yatağa bağımlı kalan bir hasta zamanla basınç yarası gelişimi nedeniyle acı çekmeye başlıyor. Hastanın pozisyonu dört saatte bir değiştirilmekte ancak yeterli rahatlama sağlanamamaktadır. Bu hastanın karşılanmayan temel ihtiyacı nedir? Hareket ve uygun pozisyon alma, solunum düzeni, sosyal ilişki, uyku kalitesi ve iletişim. Yani hareket etmemeye bağlı basınç yarası gelişiyor. Dolayısıyla cevabımız hareket ve uygun pozisyon alma olacak. Çünkü yatak bağımlılığı ve hareketsizlik basınç yarası, yarası oluşumuna neden olur. Bu durum Henderson'ın hareket etme ve uygun pozisyon alma gereksiniminin karşılanmadığını gösterir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olmuş olacak.
İleri evre A L S hastası olan birey konuşma yetisini kaybetmiştir ve gözleriyle iletişim kurmaktadır. Hemşire bu hasta için hangi bakım yaklaşımını benimsemelidir? Sadece fiziksel bakım sağlamak, hasta ile sözel olmayan iletişim yöntemlerini geliştirmek, hasta odasını yalnız bırakmak, sadece aile ile iletişim kurmak, ilaç takibini arttırmak. Yani burada işte konuşma yetisini kaybetmesi ve gözleriyle iletişim kurması direkt bize şıkka götürüyor zaten. Hasta ile sözel olmayan iletişim yöntemlerini geliştirmek. Konuşamayan bir hasta için en kritik gereksinim duygularını ve ihtiyaçlarını ifade edebilme yeteneği aslında. Ve hemşire de göz teması, yazı tahtası, sembol tablosu gibi yöntemlerle iletişimi kurulmasını sağlamalıdır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ederim. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.